Merhaba, ben Ege. Şimdi beraber hızlı bir şekilde Metamask cüzdanı oluşturacağız. Öncelikle e, gördüğünüz gibi hemen MetaMask'in e, adresine giriyorum. Sonrasında internet sitesi beni eklentiye yönlendiriyor. Şöyle bir ayrıntı var. Bu eklentiyi kullanabilmemiz için Firefox, Brave, Chrome ya da Edge kullanıyor olmamız gerekiyor. Biz şu anda Chrome ile e, kuracağız bu eklentiyi. Aynı şekilde Brave ile de kurabilirsiniz. Bir sorun yaşarsanız hemen Chrome'a geçebilirsiniz. Eklentiyi indir kısmına geldikten sonra Chrome'a ekle diyoruz. Sonrasında bu hemen bir ekliyor, yüklüyor, bekliyoruz. Bakın şimdi e, sağ üst köşeden Metamask Chrome'a eklendi diye görebilirsiniz. Bizi hemen web sitesine yönlendirdi. Birazcık bu tilkiyle oynayıp devam edebiliriz. Şimdi önümüze çıkan yerde Create a Wallet diyeceğiz. Buradaki sayfada bize söylemek istediği şey aslında birazcık bizi izlemek isteyişi. Her ne kadar güvenilir olduğunu söylese de ve MetaMask'i seviyor olsak da burada no thanks diyebiliriz. Bizi izlemesine izin vermeyelim. Sonrasında kendinize bir şifre oluşturun. Güzel bir şifre olsun. Kenara not edin bunu. Onaylayın ve devam edin. Şimdi bize bazı kelimeler verdi. Bu kelime e, sistemi size biraz tuhaf gelebilir, daha önce böyle bir şey kullanmadıysanız, ama bunlarla daha çok karşılaşacağız ilerleyen süreçte. Size verdiği bu kelimeleri bir kağıda not etmenizi isteyeceğim. En güvenilir bu şekilde şifrenizi koruyabilirsiniz. Bu kelimeleri not ettikten sonra devam edebilirsiniz. Bu kelimeler sizin şifreniz olacak. Aynı zamanda eğer bu kelimeleri kaybederseniz Metamask hesabınıza, cüzdanınıza ulaşamayabilirsiniz. O yüzden belki iki yere kaydetmenizde fayda var. Bir günlüğünüz varsa oraya kaydedebilirsiniz. Bir ajandanız varsa çaktırmadan bir köşesine yazabilirsiniz. Bizden sistemi anladığımızdan emin olmak için böyle bir e, görev istiyor. Bize kelimeleri veriyor ve sırasına göre bunları yerleştirin buraya, seçin diyor. Hemen bunu e, yapıyoruz. Teker teker kelimeleri sırasına göre seçin ve devam edin. Confirm diyebiliriz. Sonrasında gördüğünüz gibi all done ve start swapping diyoruz. Ve şimdi karşımızda da Metamask cüzdanımız. Burada internet sitesine girmektense sağ üstte eklentiler kısmından MetaMask'inize ulaşabilirsiniz. Bakın burada aynı zamanda Account One diyor. Bunun ismini de değiştirebilirsiniz. Kendi isminizi yapabilirsiniz. Tıkladığınızda adresinizi kopyalayacaksınız. Ama tabii e, bu adresin doğru adres olduğundan emin olmanız gerek. Bunun AVAX üzerinden olanını da göstereceğiz.
Bu kısma tıklayarak e, burada farklı networkler var ve Custom R P G dediğinizde yeni bir e, network ekleyebiliyorsunuz. Bunun ayarlarını da internetten nasıl e, zamanında uydulara ayar giriyorduysak, ki hala yapıyoruzdur sanıyorum, adresini ve detaylarını e, yazarak ulaşabiliyoruz. Network'ü buraya kurabiliyoruz. Ve burada aynı zamanda da bakın e, Create Account'tan yeni bir e, hesap daha oluşturabiliyoruz. Ya da var olan bir hesabınızı yine bu e, tarayıcı üzerinden açabiliyorsunuz Import Account diyerek. Şimdi de size bu şekilde bir wallet'ı destekleyen bir sitede e, nasıl davranmanız gerektiğini kısaca göstereyim. Zaten o sizi yönlendiriyor. Diyelim ki Spore Finance'den bir şey alıyoruz. Hemen yazalım. Web sitesine girelim Spore Finance'in hızlı bir şekilde. Burada görüyorsunuz yukarıda Buy Spore var. Buradan önce bir I understand yapmamız gerekiyor. Sonrasında sağ üstte Connect to a Wallet yazısını gördünüz. Bazen e, bu yazı olmadan da direkt olarak eklenti açılabiliyor. O şekilde tabii ki daha kolay ulaşırsınız. Burada da hani bir connect yazısı aramanız gerekebilir ama genelde zaten çok kolay ulaşabiliyorsunuz. Açtıktan sonra bakın burada hesaplarınızı gösterecek. iki üç tane hesabınız varsa hepsini belki bir arada gösterecek ve siz ona göre seçeceksiniz ve bağlayacaksınız. Eğer bir alım yapıyorsanız burada sizden bu aşamada bir gas fee ödemenizi isteyebilir. Bakın mesela burada Spore AVAX temelli bir sistem olduğu için bize bir uyarı geldi. Bize AVAX üzerinde değilsiniz, AVAX'a bağlı değilsiniz, AVAX Network'üne bağlı değilsiniz dedi ve bize aslında önerdi. AVAX'a ait olan detayları çıkarttı ve hemen bağlanmamızı sağladı. Tıklayıp bağlandık ama tabii ki bunların adreslerini de paylaşıyor olacağız. Aynı zamanda şöyle de bir ayrıntı ekleyelim, öyle bitirelim. MetaMask'i sağ üstten eklentiler kısmından yanındaki bu üç noktaya tıklayarak bu uzantı site verilerini okuyabilir ve değiştirebilir kısmına gelip uzantıya tıkladığınızda seçeneğini seçerek sizi sürekli izlemesini kısıtlayabilirsiniz. Birazcık daha güvende hissedebilirsiniz bu şekilde.
Ve MetaMask hesabımız hazır. Diğer soğuk cüzdanlarla alakalı da bilgilendirme yapmaya çalışacağım. Ama şimdilik içerik bu kadar. Görüşmek üzere.